Hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Yamaha Tracer'ımızın ön çamurluk uzatmasını yapacağız ve motorumuz çamurdan, pislikten kurtulacak. Efendim buyurun. Dostlar, motorun birçok motosikletin ön çamurluğu olması gerekenden çok çok kısa ve dolayısıyla da bakın bu motor yıkanık ama bakın şu alttan ta radyatöre kadar çamur atıyor ve dolayısıyla da sürekli temizliğinden, pisliğinden motoru arındırmaya çalışırken bir hoş oluyoruz.
Çıldırttı. Elimi buraya yapayım şöyle. Böyle vuruyor. Üç kere yaptım, üç kere şöyle yaptım, ben çektim.
Peki bunu nasıl çözeceğiz? Bunun hazırları var. Birinci seçenek. İkinci seçenek normal lastik imalat yapacağız. Hazırlarını kullanırsanız hazırları böyle yapıştırmalı. İçten güzel çift taraflı bantla yapıştırmalı. Hazır uzatmaları var. 500 liraya, 1500 liraya işte orijinaline göre değişir. Onlardan bulabilirsiniz. Ama benim yapacağım yöntem arkadaşlar, sanayide ketenli lastikler var. Şöyle 2 milim, 2,5-3 milim kalınlığında ve birazcık da krom saç ve çamurluğun rengine göre böyle siyah iki tane de cıvatayla bu işi çözeceğiz. Efendim başlayalım. Buyurun. Öncelikle boyunu ve genişliğini ayarlamamız lazım. Şöyle boyuna ve genişliğine öncelikle boyunu ayarlayalım. Önce genişliğini mi ayarlasam karar veremedim. Baya baya bir geniş arkadaşlar zaten bu.
Yalnız bu yanını karıştırma bak. O elimdekiyle bunu karıştırma.
Evet.
Ha. Tamam getir. Şu elindekini getir bana.
Şöyle bakayım bir
Şu elindekini bana getir. Bu buranın.
sağından solundan. Genişlik ayarını çamurluğun şu çizgisi arasında ayarladım arkadaşlar.
Şu büyük muydu bununki?
Uzunluğunu da bakın şurada şöyle rüzgardan kalktığı zaman şöyle değmeyecek şekilde onu da o şekilde ayarladım.
Ön tarafa geldik.
Şimdi
Dur oynatma bir abi dur.
şuradan keseceğim. Şuradan da genişliğini alacağım. Hadi bir düzeltelim.
Abi.
Şimdi arkadaşlar bakın 15,5'a genişlik, 15,5'a uzunluk ise 22 santim şekilde olacak şekilde ayarladım ve çizimimi bu şekilde ayarlıyorum.
Masayı aşağı değil mi? Masayı.
Bir daha kontrol edelim. Evet, burayı yanlış işaretlemişim. 15,5'a
Orada şimdi bunu yapıyor.
22 santim arkadaşlar.
Evet, malzemeyi arkadaşlar güzelce kestik. Malzememiz hazır. Köşelerini yuvarlamasını da yaptık. Bir de yerine koyup bir daha test edelim. Ondan sonra delik boyutuna geçeceğiz. Saç boyutuna geçip ondan sonra vidalayacağız. Evet arkadaşlar, bakın şöyle olacak. İşte fena olmuyor. Yani özellikle şöyle şu arkadan göstereyim. İşte fena olmuyor. Sevmeyenler olabilir ama ben neredeyse bütün motosikletlerime yapıyorum. Gayet güzel, başarılı da oluyor. Aynı zamanda motoru da kirden pastan koruyor. Şimdi önce bir sacını keselim. Sonra şuranın hesaplamasını yapıp küçük minik minik iki tane delik delelim. Ondan sonra vidalayalım dostlar. Arkadaşlar bakın şöyle bir krom malzemeden 2,5 santim genişliğinde bir çamurluk tozluk uzunluğunda malzemeyi kestim. Birazcık bunu şu yanlardan şu kadar şöyle kısa ayarlasak da olur. Yani şu vaziyette şöyle ayar yapabiliriz. Şöyle ucundan keselim. Evet. Bakın şöyle hazır dostlar. Bakın son tahlilde böyle bir malzeme ortaya çıktı. Şimdicik. Evet arkadaşlar, ölçüleri belirledim. 3,5'a 2,5 santim, 3,5'a 2,5 santim şeklinde şuradan ve şu kesitten düzlemesine ölçü aldığım zaman ölçüler bu şekilde ortaya çıktı. Şimdi minnak minnak iki tane delik delelim. Civatalarımız 4,5 4 milim bir civata. Dolayısıyla 4 milimlik hatta 4,5'luk bir matkap ucuyla tam işaretlediğimiz yerden deliğimizi açalım. Sonrasında karşıya lastiğe geçirmeyelim bu arada. Evet, deliğimizi açtık. Karşı tarafa da aynı şekilde açalım. Aslında bu işlemden vazgeçtik, yapılmadı ya da başka sebeplerden dolayı çıktı. Güzelce siyah silikonlar var arkadaşlar. Siyah silikonu, Dyson silikonu buraya ittiğiniz zaman arkadan şöyle güzelce düzeltme yaptığınız zaman belli bile olmayacaktır. Şimdi bu aşamada şimdi bakın içine koyacağım saç, yani bu nasıl yapacak? Bu içeriden biz bunu koyacağız. İçeriden çamurluğa bu şekilde baskı yapacak ve içeride tutacak arkadaşlar. Yani bu bunun üstünde olmayacak. Tamam mı? Bunun mantığı budur. Şöyle olacak ve dolayısıyla biz bunu Şöyle işaretini vuracağız ve deliğini deleceğiz arkadaşlar. Evet, deliklerini yukarıya kaydıracağız. Tam şöyle ortalayacağız. Bu ortalı olmuş. Bunu da yukarıya kaydırdığımız zaman işlem tamam. Bu siyah civatayı attığımızda sanki bu böyle orijinal bir parçaymış, orijinal şekildeymiş gibi de gözüküyor. Çıkarıp sadece civatalar arkadan vidalayıp böyle de çamurluksuz, tozluksuz kullanabilirsiniz. Ama biz tozluk istiyoruz dostlar. Evet, saclarımızı güzelce delelim. Bunu da delelim. Evet, içten pul koyacağız. Birazcık geniş de yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntısı olmaz. Hatta geniş olmasının birazcık avantajı bile var. Yerine takarken deliği denk getirme gibi bir sorun ortadan kalkmaz. Şöyle hafiften kavis vereceğiz. Çamurluğun içine doğru. Evet. Malzememiz hazır. Şimdi gelelim en zor kısma, tozluğun dengesini ayarlamaya. Tam ortalığına bakarken arkadaşlar şöyle tekerin tam ortasına denk geliyor mu diye bakıyoruz. Arkadan, sağdan, sağ arkadan, sol arkadan, önden bakıp en son işaretinin deliklerinin tam da ortalığına bakıp ondan sonra onu da deliyoruz ve montaja başlıyoruz. Arka tarafına bez kıstırdım. Bezle sabitledim. Ve bu ayardan sonra da deliğini artık deleceğiz dostlar. Evet. Çok hafif sağa doğru alacağız herhalde. O ayara da bir bakalım. Burada çamurluğun arkasına kıstırdığımız parçanın da birazcık etkisi var. Onu da göz önünde bulundurmakta fayda var dostlar. Özellikle baya baya bir uzun yaptım arkadaşlar. Yaklaşık şeyden itibaren, eski çamurluktan itibaren ne kadar oldu? Yaklaşık 19 santim kadar uzunluk oldu. Bizim için motoru koruması önemli. Estetik de önemli ama estetik ikinci planda. Siz isterseniz birazcık daha kısa da yapabilirsiniz. Ya da yaptıktan sonra hoşunuza gitmedi, birazcık daha altından düz şekilde kesip ondan sonra yukarıya doğru da sonrasında şöyle bakın şu uçlarını yuvarlayabilirsiniz. Şimdi deliklerini delelim. İşaretlerini vuralım.
Ve deliklerini delelim arkadaşlar. Evet. O aşağı kaymış. Aşağı kaymış. Aşağı kaydınız, direksiyonu sağa sola çevirirken hiç fark etmemişim. 19 santim değil, yaklaşık 14,5-15 santim falan yapmışım. Nereden ayarladım? Şimdi şuraya bir çizgi koydum, tamam. O çizgiyi tam da bakın şuraya denk gelecek şekilde koydum. Şimdi şöyle karşı tarafından bakıp ben de diyorum bu kadar uzun değil gibiydi. Evet. Şimdi işaretini iyice düzledikten sonra vurabiliriz dostlar. Ölçüsünü de bakın tekrardan bir daha şöyle ölçüyorum. 17 santim. Evet, 17 santimde burası. Artık işaretimi vurup deliğini delelim. Biraz evet ince iş. Dolayısıyla güzel bir işçilik çıkarmak için düzgün ölçüp düzgün iş çıkarmamız lazım arkadaşlar. Evet. Deliklerine bakıyorum. Tam da şuralar arkadaşlar. Evet, tozluğun deliklerini ister matkapla delin, isterseniz de matkapla delerseniz şeyler düzgün geçmeyecektir arkadaşlar. Cıvatı düzgün geçmeyecektir. O yüzden biz zımbayla deleceğiz. Ettiğim olay bol somun koyuyoruz. Somunu şeye göre ayarlıyoruz. Yapacak olduğumuz yere göre ayarlıyoruz. Yani deliğin genişliğine göre ayarlama yapmamız lazım. Dolayısıyla 6 metrelik bir somun bizim istediğimiz genişlikte bir delik açılmasına vesile oluyor arkadaşlar. Evet, buraya da bir delik açalım. Evet, bakın deliklerimiz hazır. Şu uçlarında şöyle hafiften yuvarladım.
O da tamam. Artık takabiliriz. Evet. Takalım bakalım. Civatamızı koyduk. Arkasının sacını tam arkasına koyup civatayı geçireceğiz. Evet. Onu koydum. Arkasının pulu var. Pulunu koydum. Somunu var. Somunu koydum. Somunu lastikli bir somun kullanabilirsiniz. Şimdilik elimde lastikli bir somun yok. Dolayısıyla lastikli somun kullanmakta, fiberli somun kullanmakta fayda var. Evet, bu taraf somunu da tutturduk. Artık civatalarını güzelce sabitleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu tarafını da güzelce sabitleyelim. 6-7'lik bir civata kullandık. Dolayısıyla hem çok kalın delik açmamış olduk hem de güzel bir sabitleme sağlamış olduk. Yani diğerlerinde çift taraflı bant yapıyorsunuz. Hazır olanlarda zamanla bırakabiliyor arkadaşlar. Zamanla çamurluğun arasına girip tehlike oluşturma ihtimali var ama bu artık kemik gibi olacak. Şimdi ya lastikli bir somun kullanın ya da şeyin ucuna, somunun ucuna hafiften bir Japon yapıştırıcısı damlattığınız zaman kemik gibi olacaktır. Sökülürken de sökülecektir. Hiçbir sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. Evet, arka tarafını içinde göstereyim size. Arkadaşlar iç tarafını da göstereyim. Bakın iç tarafı da işte böyle bu şekilde oldu. Diğer taraftan göstereyim. Bakın iç tarafı güzelce lastiğe ortadan da baskı yaptı. Eğer biz onu koymasaydık saç ortadan baskı yapmayacaktı arkadaşlar. Yani vidalar ortadan baskı yapmayacak. Ortadan böyle bel verecekti dostlar. Somununuz gevşemesin diye de uç kısmına hafiften çok az böyle bir damla değdirseniz kafi gelecektir. Japonla değdirdik. Artık sabitlemesini de yaptık. Diğer tarafa da yapalım. Artık işlemimiz tamam. Son tahlilde tozluğumuz, çamurluk uzatmamız işte bu şekilde oldu. Gayet güzel. Peki kimler kullanmalı? Kimler işine yarar?
Çamurluk uzatması marka modele göre bulunmayan motosikletçiler kullanabilir. Ya benim çamurluk uzatma buluyorum ama kısa geliyor ve ta sürücüye kadar çamur atıyor diyenler kullanabilir. Ekonomik olsun diyenler kullanabilir. Bugün nereden baksanız bunu almış olsaydık bu uzunlukta falan da olmayacak. Yaklaşık 500 lira, 1000 lira, bazen 1500 liraya kadar böyle çıkabilen çamurluk uzatmalar olacaktı. Dolayısıyla bu tip motosiklet kullanıcıları bunu tercih edebilir. Ben neredeyse bütün motosikletlerime bu uygulamayı yaptığımı söylemiş miydim? Söylememişsem söyleyeyim, değilse de hatırlatmış olayım. Aldığım neredeyse bütün motosikletlere bunları kullandım. Hiçbir sıkıntı olmuyor, hiçbir problem olmuyor. Kullanışlı, ekonomik, çamuru özel tasarım oluyor. İsterseniz biraz daha yanlardan inceltebilirsiniz, isterseniz desen verebilirsiniz vesaire. Daha özel tasarımsal çalışma da yapabilirsiniz ve hem de daha sağlam oluyor cıvatasıyla birlikte. Orijinalliği bozuldu, bozulmaz arkadaşlar. O cıvatayı, tozluğu sökün mesela. Ben bunu sattım. Adam dedi ki ya bu ne kardeşim falan dedi. Ne yaptınız abi? Cıvatayı, tozluğu söktünüz, cıvatayı yerine koydunuz. Bakın cıvata orijinal gibi yerinde duruyor. Hiç ayırt bile edemezsiniz. Evet, ben bir motosikletime daha bu bizim deyimimize, eskilerin deyimiyle tozluğu uyguladım. Çamurluk uzatmayı uyguladım. Artık motorum, radyatörü, egzozu o sürekli suya maruz kalıp zarar görmeyecek ve böylelikle <laughs> milli servete motorumuza sahip çıkmış olacağız. Evet, böylelikle aşkla yapılan işler sonuç bu şekilde ortaya çıkıyor. Çok profesyonel olduğunu iddia edemem ama profesyonel olmak için de profesyonel ekipmanlarla, profesyonel malzemelerle çalışma yapmak gerekir. Elbette ki bizim imkanlarımızın el verdiğince bu şekilde biz işimizi çözdük. Peki, Allah'a emanet olun, seviliyorsunuz. Hoşça kalın dostlar.